Bende de açık. Reklamı kaldır.
Değildir abi.
He?
2016'da 5 dolarsa.
5 dolar demedim bak. 14 lira mı 17 lira mı öyle bir şeydi. Öyle hatırlıyorum. Aa, Scoop arkadaş isteği yollamış.
O TL bazından bakma ya, dolardan bak.
İşte o zaman öyle baktım işte 3 dolar 3 lira mı 2 küsür 3 lira dedim hani o zamanın parasıyla dolar. 15 lira dedim.
Avuk Aristokrat'tır muhtemelen.
Yani 5 3 kere 5 15.
Yani tam fabrikadan yeni çıkmış Avuk Aristokrat 5.24 dolar.
2016'da.
Ve 2016'sını bilmem, şu an 5.24.
Bilmiyorum. Tipini görsem de hatırlamam ama AUG'tu onu hatırlıyorum. Güzeldi de. Biraz oynadım sonra sattıydım herhalde. Neyse. Şimdi ben Scoop'u ekledim. Face'ten. Face'ten. Sonra ne yapıyoruz?
Scoop seni kabul edip arkadaşlık isteğini. Faceit anti-cheat'i
Ben attıydım davet zaten ya.
Tamam işte ya, kabul ettim zaten.
indirdin mi?
Faceit'teyim ben şu an.
Gel. Erdi.
Tamam, oyuna geldi. Heh.
Oyundayım da bir taraftan.
Faceit AC'yi açtın mı anti-cheat'i? Erdi.
He, nasıl? Yeniden başlatacağım şimdi.
Ya onun için yeniden başlattırıyor.
CS'yi kapatman lazım.
Dur, CS'yi kapatmam lazımsa CS'yi kapatıyorum. Çıkış.
Yo sen de
Oyun ekle diyor. Ekledim. CS'yi. Steam'den oyuna bağlan diyor.
ha daha hesabını ekli değilmiş.
Oyun Faceit'i başarıyla kaydettiniz diyor. Tamam. Arkadaşlarına bağlantı kur. Devam. Oldu herhalde sanırım sana.
Yok değildir ya abi.
Sen anti-cheat'i şettir.
Anti-cheat iş. Lan! Sikeceğim belanızı ya. Neyse, anti-cheat nerede? Where is anti-cheat?
Anti-cheat'i indirmen lazım. İndirdin mi?
Onu nereden indiriyoruz ya?
Faceit'te download anti-cheat'te sor oynada yazması lazım zaten.
Orada soruyor.
Oyna.
Bence bir şey değil mi? Bence Aki Bar işte abi.
Heh, buldum. Aa, lütfen anti-cheat'i çalıştır diyor.
Erdi abi resmini görsen tanır mısın?
Silah mı? Tanımayı gönder bir yerden bakayım.
Abi aynen.
Görmeden
Anime kızı falan var mıydı üstünde? Nasıl bir şeydi?
ne var mıydı?
Anime kızı falan var mıydı?
Ya ne bileyim oğlum ya. Öyle bir şey değildi ya sanki. Hatırlamıyorum ki ya. Çok oğlum o 2016'da mı neydi lan? O zaman aldığımda. Düştüğünde daha doğrusu. 2016 ya da 2015'te falandı.
Tamam işte.
2017 değil onu biliyorum da. Çünkü biz Koraylar'da oynuyorduk hatta. Koraylar'da oynarken düşmüştü.
Ben 2017'de Faceit'e üye olmuştum. 4 maç atmıştım toplam. <laughs> Hiç az girmemişim.
Görüyor musun abi bak. Yayını açtım.
Bir dakika dur, şu anti chat'i bir... Dur lan yanlış. Bir dakika. Faceit AC aynen.
Reload.
Equipped next next install.
Must run anti-cheat to play in this matchmaking quick.
Tamam geldim. Bir dakika dur.
Çalıştır şunu Erdi.
Çalışıyor.
Şuna bakayım.
Peki buradan oyunu bulunca oyunu direkt açıyor mu? Oyun arkada açık olması gerekiyor mu?
Ben hiçbir şey göremiyorum. Sen ne gösteriyorsun bana? O ses ne ya?
Anti-cheat'i çalıştırsa yeter ya.
Bildirim sesi falan geliyor durum sürekli.
Girip çıkıyor, girip çıkıyor.
Biri gruba girip çıkıyor da.
Public.
Ha, bizim şey bu.
Anti-cheat'i yükledi mi?
Yüklüyor şu an. Bitmek üzere. Bir taraftan da yayına bakayım. Gelen giden.
Sen çevirim dışı gözüküyorsun ha.
Ben mi?
Yok Öge abi.
Ben mi?
Yes.
Çevrim dışıyım.
Aslan be. Elo'ya bak. Balgam Elo.
Ya
Nerede çevrim dışı gözüküyor mu?
çocuk benim kardeşim olsa var ya, ben bunu böyle böyle büyütmezdim. Daha saygılı olurdu.
<laughs> Alakası var abi. Mert abi hiç saygısızlığımı gördün mü?
Ne olduğunu?
Saygısızlığımı gördün mü?
Yok canım.
Zaten öyle saygısızlığı görürsen ben sana muhatap olmam zaten. Yani bence dikkat et gene de sen. <laughs> Açtım oğlum yayını, ne gösteriyorsun bana?
Zaten
Yayını izle dedim.
bakıyorum. Amına koyayım.
Anti chat oldu mu şimdi?
Tıkladım yayını da.
İndirdim ben anti chat'i, yükledim. Herhalde.
Tamam.
Bakalım neler yapıyor.
Çalıştırdın mı?
Oyunu mu? Ha dur bir dakika.
Ya takmış birine.
Oyna.
Bu muydu abi?
Ya oğlum aynı anda 3 kişinin dediğini yapamıyorum. Bir dakika dur şimdi. Oyna dedim.
Ha, sen onu ayarla.
Anti chat açı, starting service, connecting, download. Hala bir şeyler download. Ay sikeceğim ya.
Like attım.
Ne cins bir şeymiş ya.
Connect olsun da bir.
Bak adam like attım diyor.
Bilgisayarı baştan başlatırsan gider like'ın.
Geçen de ulan geçen ne eziyet çektim ya. Ekran ikiye lan, resmen iki ekran birbirine yapışık şekilde oynuyorum. İki tane cross'um vardı anasını satayım.
Niye öyleymiş? Kapatıp açtığında mı düzeldi? Nasıl düzeldi?
Yo şu an düzeldi herhalde, bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım yani. O gün kapattım bilgisayarı, şimdi açtım işte. Dün neydi? Saçma sapan. Bir de şey böyle hafif böyle bir milim dalgalanma var mesela. Bazı yerlerde şey oluyor, ekran kırılması olunca adam var sanıyorum böyle. Hani bir siyahlık oluşuyor böyle anlık. <laughs> Çok şey bir oyundu ya o gün bende. Ama gene de güzel, iyi sardı. Neyse dur, şunun silahına bakmayı unuttum. Silaha bakayım.
Çünkü o tren.
Benim her şey kapanıp yeniden açıldı. Nasıl oldu o iş?
Rising Sun ya.
Hadi göster. Şimdi bakıyorum sana Mustafa.
Şey, bilgisayarı da resatman lazım.
Dur ona şuna bakayım da.
Kaç
Çok bak restart bekliyor. Restart'a tıklayacağım, gidecek.
Bu mu?
Böyle değil. Kırmızı renkli değildi ya. Daha açık renklilerdi. Şunla
Bu muydu?
yok, şu şeye benziyor. Şu soldaki var ya. Dur kapat bunu, geri gel. Bak şu soldan ikinci olabilir. Yani o tarz bir rengi vardı sanki. Ya da şu sağda üçüncü var ya. Yok, onun yanındaki yani böyle belki de onlar da oğlum hiç hatırlamıyorum ya. 10 sene geçmiş oğlum, nereden hatırlayayım? Hepsi olabilir şu an. <laughs> Baktıkça hepsi.